Seni seviyorum Erhan. Eve yaklaştık. Ayrılsak iyi olur. Bir gören olursa...
Korkma sevgilim, seni zor durumda bırakmak istemem. Ne zaman buluşuruz?
Yarın saat 2'de bekle beni.
Güle güle sevgilim.
Hoşça kal. Bir kıvırcık salata rica etsem?
Vereyim abla. Buyurun.
Teşekkür ederim. Kalleşlik etme.
Bu saatte yatılır mı lan? Hem de soyunmadan. Nedir bu haliniz? Otura otura azdınız mı? Şu pisliğinize bakın. Müberra teyzenin hakkı var, adam olmazsınız siz. Hadi çabuk dışarı. Adam olmazsın sen be!
Eyvallah, hayırlı işler abi.
Sağlıcakla kal Mehmet Efendi.
Sağ olasın, gene beklerim, dükkan senin.
Sağ ol, hoşça kal.
Seni mahsus sona bıraktım Tevfik Efendi. Etin iyisinden vermek için yabancı sayılmayız.
Ömrüne bereket, teşekkür ederim.
Sıhhatin nasıl? Rengini hiç gözüm tutmadı.
Halim iyi değil, ayakta zor duruyorum. 250 gram kıyma rica edeyim.
Düzelirsin inşallah.
Daha önünde kızının mürveti var, torunlarını göreceksin değil mi ya? Tabii.
İnşallah Mehmet Efendi.
Bir an önce kızını evlendir, hali vakti yerinde birine ver ki rahat etsin.
Vakti saati gelince olur inşallah.
İpek Hanım da gelinlik çağına gelmiş. Allah hayırlı kısmet versin.
Sağ ol Mehmet Efendi, borcumuz ne kadar?
Yo, senden artık para kabul etmem Tevfik Bey. Yabancı sayılmayız.
O da ne demek ki? Olur mu öyle şey? Hesabımı söyle de ödeyeyim.
Madem ısrar ediyorsun, o zaman çaremiz yok. Sen 200 lira ver yeter.
100, 200. Sağ ol, hayırlı olsun.
Güle güle Tevfik Bey.